Sevgili çocuklar, daha önce bir, iki ve üçü yazmayı öğrenmiştik. Şimdi ise dördü nasıl yazacağımızı öğrenelim. Önce şöyle bir eğik çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin sonundan sağa doğru bir çizgi daha çiziyoruz. Ve tam şuraya şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Önce şöyle bir eğik çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin sonundan sağa doğru bir çizgi daha çiziyoruz. Ve tam şuraya şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Önce şöyle bir eğik çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin sonundan sağa doğru bir çizgi daha çiziyoruz. Ve tam şuraya şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Önce şöyle bir eğik çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin sonundan sağa doğru bir çizgi daha çiziyoruz. Ve tam şuraya şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Sevgili çocuklar, söyleyin bakalım. Bu kaç? Evet, bu dört. Peki bu kaç? Evet, bu iki. Ya bu kaç? Evet, bu üç. Şimdi bunu söyleyin. Bu kaç? Evet, bu bir. Peki bu kaç? Evet, bu dört. Bu kaç? Evet, bu iki. Ya bu kaç? Evet, bu üç. Şimdi bunu söyleyin. Bu kaç? Evet, bu bir. Sevgili çocuklar, burada kaç kiraz var? Evet, burada iki kiraz var. Öyleyse şuralara iki yazalım. İki, iki, iki. Peki burada kaç kiraz var? Sayalım. Bir, iki, üç, dört. Burada dört kiraz var. Öyleyse şuralara dört yazalım.
dört, dört, dört. Peki burada kaç kiraz var? Burada üç kiraz var. Öyleyse şuralara üç yazalım. üç, üç, üç. Peki burada kaç kiraz var? Evet, burada bir kiraz var. Öyleyse şuralara bir yazalım. bir, bir, bir. Peki burada kaç kiraz var? Sayalım. bir, iki, üç, dört. Burada dört kiraz var. Öyleyse şuralara dört yazalım. dört, dört, dört. Peki burada kaç kiraz var? Evet, burada iki kiraz var. Öyleyse şuralara iki yazalım. iki, iki, iki. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Kirazları sayın. Bulduğunuz sayıları üçer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.